Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu masamız hayli kalabalık gördüğünüz gibi. Dekote malzememiz var. Her zaman kullandığım, sevdiğim malzeme. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, çünkü yüzlerce yorum yazıyorsunuz. Bu malzemeyi tabelacılardan temin edebilirsiniz. İsmi de Forex diyorlar bazı yerlerde. Bazı yerlerde de dekoto diye geçiyor arkadaşlar. Yaklaşık 2 yıldır benden direksiyon seti istiyorsunuz. Bir türlü yapamadık. Malzemelerini tedarik edemedik. Bir de diyorum ki arkadaşlar, yapmışken böyle dört dörtlük, yani yaptığımız zaman işe yarasın. Öyle bir direksiyon yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu ay içerisinde onu da yapacağız. Bugün de direksiyon yapacağız. Nasıl bir direksiyon yapacağız? Bilgisayara takılan normal direksiyon yapmayacağız. Cep telefonumuz ve tabletimizde motor yarışları, araba yarışları oynayabileceğimiz şöyle güzel bir kullanışlı direksiyon yapacağız. Özellikle çocukların çok hoşuna gidecektir. Çocuklar çünkü oyun oynarken heyecana kapılıp bazen telefon ve tableti yere düşürüp kırıyorlar. Onun için bir stand geliştireceğiz. Ve bununla çocuk telefonunu sabitledikten sonra oyununu rahat bir şekilde hem de bir direksiyon tadı alarak oyununu oynamış olacak. Böyle bileklere takılan plastik bileklikler var. Bunlardan kullanacağız. Bir de arkadaşlar mobilya ayaklarının altına takılan ayaklar var, böyle vidalı. Bu da bizim direksiyonumuzun ana mili olacak. Böyle değişik bir şey olacak. Orijinal gibi olacak. Şimdi gelin direksiyonumuzu yapmaya başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Ve böylelikle faydalı olduğuna inandığım bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şık bir ürün ortaya çıkardık. Gerçekten biraz zahmet edince, biraz uğraşınca arkadaşlar güzel oluyor. Böyle bir ürün yapmak isteyen arkadaşlara özellikle bu mobilya ayağını tavsiye ediyorum. Bunu aldıktan sonra gerisini kartondan, suntadan, yer döşemesinden, herhangi bir plastik parçadan da bu iskeleti yapabilirsiniz. Şu kısma bende bu demir vardı. Bunu koydum. Biraz daha ağırlıklı oldu. Alt kısımlarına deri yapıştırdık. Bu alt kısımlarına elimde olsaydı vantuz da takabilirdim. Masaya daha iyi yapışırdı. Siz yapabilirsiniz. Yani elinizde varsa 3 adet şöyle vantuz alt kısımlarına yapıştırabilirsiniz. Güzel bir ürün oldu. Dediğim gibi şu ayak çok önemli arkadaşlar. Bu hoşuma gitti. Yani kılavuzlu olduğu için daha dengeli tutabiliyorsunuz. Sağa sola kaçmıyor kılavuzdan dolayı. Aynen böyle. Böyle ince, hassas oluyor biraz daha. Ve bu direksiyonu yaptıktan sonra ikinci direksiyonu da yapmayı düşünüyorum. Ama henüz söz vermiyorum. Yani tarihi belli değil. İyice malzemelerini tedarik ettikten sonra öbür direksiyon da Allah'ın izniyle yapılacaktır. Kesinlikle söz verdiğimi tutarım ben arkadaşlar. Burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Paylaşmak güzeldir. Serüvenine ortak olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.